Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü ünitemiz olan On the Phone konusunu işleyeceğiz sizlerle. Öncelikle bazı önemli kelimeleri sizlere vermek istiyorum. Dial, bir numarayı çevirmek, tuşlamak anlamındadır. Put someone through, birini hatta bağlamak. Pick up the phone, answer a call, telefonu açmak. Hold on, telefonda beklemek. Hang up, telefonu kapatmak. Hang on da telefonu, telefonda beklemek anlamındadır. Burada vermemiş ama hang on. Yani şuradaki up'ı on olarak kullandığımızda o da telefonu bek-, telefonda beklemek, hatta beklemek anlamında kullanılır. Contact with, irtibat kurmak. Available, not busy, müsait değil, müsait anlamındadır. Biz biliyorsunuz ki meşgul anlamındadır. Not busy, müsait. Engaged, busy ile eş anlamlı bir kelimedir. Meşgul demektir. Call back someone, birini geri aramak. Connect, bağlamak, bağlanmak. Keep in touch with, iletişimde kalmak. Başka bakalım. Phone someone, birini aramak anlamında kullanılır. Bad line, bozuk hat, cızırtılı hat. In need, ihtiyacı olan kişiler için kullanılır. Look forward to, dört gözle beklemek anlamına gelen bir phrasal verb'tür. Extension, uzantı anlamındadır. Repeat, tekrar etmek. Communicate, haberleşmek, iletişim kurmak anlamına gelir. Communication da communicate'in isim halidir. İletişim. Addiction, bağımlılık anlamına gelen bir kelimedir. Şimdi sizlerle e, önemli olan kelimeleri paylaştım. Evet, bazı expressionlarımız var, bazı ifadelerimiz var. Onlara geçmek istiyorum. İngilizce'de telefon görüşmeleri şu şekilde kullanılır. Mesela telefonu açtığımızda kendimizi tanıtmak istiyoruz. Hello, this is Jason, Jason calling. Merhaba, Jason arıyor. Hi Sarah, it's Jason calling. Selam Sarah, Jason arıyor. Hey Sarah, Jason speaking. Selam Sarah, Jason konuşuyor. Bu kendimizi tanıtırken kullandığımız bazı ifadeler. Peki telefonu açtığımızda konuşma, konuşmak istediğimiz kişiyi belirtmek için. Mesela is Sarah in? Sarah orada mı? May I speak to Sarah? Is Sarah there? Could I talk to Sarah please? Sarah ile konuşabilir miyim lütfen?
Peki, arayan kişini, kişiyi birisine aktarmak ya da telefonda bekle, bekletmek için kullanılan ifadeler. Hang on, biraz önce de bahsettim size. Hang on a minute, I'll get Sarah. Bir dakika, Sarah'ya aktaracağım. Just a second please. Bir saniye lütfen. Can you hold on a moment please? Bir dakika hatta kalır mısınız lütfen? Peki, aranan kişinin orada olmadığını ya da müsait olmadığını ifade etmek için. I'm sorry, she isn't available at the moment. Üzgünüm, şu anda kendisi uygun değil. Or Sarah isn't in. Would you like to leave a message? Sarah burada değil. Mesaj bırakmak ister misiniz? Ya da Sarah is busy. Who is calling? Sarah meşgul. Kim arıyor? Gibi ifadeler kullan kullanabiliriz. Peki, tekrar arayacağımızı belirtmek için I'll call back to later. Daha sonra ararım. I'll get to you in an hour. Bir saat içinde sizi tekrar ararım. E, ve son olarak aranılan kişi mesaj bırakmak için You can tell her Jason called please. Jason aradığını söyler misiniz lütfen şeklinde ifadeler kullanıyoruz arkadaşlar.